Evet, merhaba sevgili dostlar. Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size bir eğitim videosu ile karşınızdayız. Bir cüzdan anlatacağız. Cüzdan ismi Phantom. Phantom cüzdan nasıl kurulur? Nasıl işlem yapılır? Bunları anlatacağız sevgili dostlar. Phantom cüzdanı nasıl kuracağız? Hep beraber anlatacağız. Adresimiz phantom.app. Videonun altına linki bırakıyorum. Bu adresten başka adrese girmeyin sevgili dostlar. Şurada gördüğünüz gibi bir download butonu var. İşte hangi tarayıcıyı kullanacaksanız, ben Chrome kullanacağım diyorum. Chrome'da Opera ekle dersek oluyor mu? Şöyle yapalım. Hiç uğraşmayalım. Şuradan bir Chrome adresimizi çekelim. Neydi? Phantom. Tabii onu yap. Bir dakika, çok özür dilerim. Hemen şuradan adresi alayım. Phantom Wallet'tı. Şöyle. Şöyle yapıştıralım. Evet, şuradan add Chrome diyelim. Chrome'e ekle diyelim. Uzantı ekle diyoruz. Evet. Şu altta, sol altta yüklüyor bakın. Onu bekliyoruz. Evet. Şimdi böyle bir ekran geldi. İki tane seçenek var. Biri Create New Wallet, yani yeni cüzdan oluştur. Öbürkü de Use Secret Phrase. Daha önce cüzdan oluşturduysanız ve şifrenizi unuttuysanız buraya tıklıyorsunuz. Size anahtar kelimeleri buraya girmenizi istiyor. Ama ben yeni cüzdan oluşturacağım. Yeni cüzdan oluşturmak için de ne yapacağım? Create a New Wallet diyeceğim. Bize anahtar kelimeler veriyor. Bu anahtar kelimeleri asla ve asla kaybetmiyoruz. Bu anahtar kelimeleri kaybedersek ne olur? Ne olur? Bu cüzdana ulaşamayız. Bu cüzdana ulaşamayacağımız için de ne yaparız? İçindeki paralar çöp olur. O yüzden bu cüzdanın buraya yazdığı kelimeler önemli. Bu kelimeleri kopyalıyoruz. Kopyalıyoruz, bir yere yazıyoruz. Bir yere yazmazsanız, kaybederseniz ondan sonra dersiniz ki ben kaybettim, bu şifreleri buraya nasıl giriş yapacağım dersiniz. O yüzden size sıkıntı yaratabilir sevgili dostlar. Evet. Şimdi bu kelimeleri kopyalıyoruz. OK as saved diyoruz. Bir şifre belirliyoruz.
Bir şifre belirliyoruz. Şifremiz zor bir şifre olsun. Kolay kolay bulunamasın. Bulunursa sıkıntı olur. Evet, sözleşmeyi kabul ettik. Save dedik. Açmak için kısa yol tuşlarını kullanabilirsiniz diyor. ALT'ye basıyoruz. Shift'e basıyoruz. P'ye basıyoruz. Hemen şuraya cüzdanı açtı gördüğünüz gibi. Continue diyoruz. Finish diyoruz ve cüzdanımız gelmiş oluyor. Yani şuna tıklıyoruz. Şurada Phantom'u işaretliyoruz. Burada Phantom cüzdan böyle açılıyor sevgili dostlar. Cüzdan numaramız receiver dediğinizde şurada bir cüzdan numarası var. Bakın şurada copy it, onu kopyalıyorsunuz sevgili dostlar. Burada işte ne kurmak, Solana mı başka bir şey mi kullanmak istiyorsanız da buradan bu şekilde kullanabilirsiniz. Peki burada parayı nasıl göndeririz? Buna para nasıl göndeririz? Onu söyleyeyim şimdi size. Evet sevgili dostlar, şimdi cüzdanımızı kurduk. Phantom cüzdanımızı kurduk. Buraya nasıl para göndeririz? Nasıl para göndeririz? Onu anlatalım. Şimdi para göndermek için işte Solana mı göndereceğiz? Başka bir şey mi göndereceğiz? Ne göndereceğiz? Onu seçebiliriz mesela. Şuradan şöyle yapalım bir dakika. Evet, bir tane cüzdanımız var. Şimdi yeni bir token eklemek için şöyle tıklıyoruz. Buraya ne yapıyoruz? Şuradaki tokenlardan bir tanesini aktif hale getirebiliyoruz. Böyle aşağı iniyor. Örnek verelim. Ne göndereceğiz? Mesela boost yazalım. Gördüğünüz gibi boost'u açabiliyorsunuz. Yine ne gönderelim? Mesela BNB. BNB için de bunu açabiliyorsunuz. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ben sadece size buradan Solana nasıl göndeririz mesela onu söyleyeceğim. Şurada send from wallet, yani cüzdanı seçtikten sonra, Solana'yı seçtikten sonra şurada bir adres var. Onu kopyalıyoruz. Gate.io borsasına giriyoruz. Gate.io borsasını kullanıyorum. Ben %40 komisyon indirimli linkini aşağıya bırakıyorum. O linkle üye olursanız alım satımlarda %40 komisyon indiriminiz hakkına sahip olursunuz. Yine Gate.io borsasına üye değilseniz yine videonun altında Gate.io borsası nasıl üye olunur? Oradan ne yaparsınız? O videoyu izleyerek de üye olabilirsiniz. Buradan çeke giriyoruz, cüzdandan çek kısmına. Evet, buradan ne göndereceğiz? Solana göndereceğiz. Solana göndermek için sol yazıyoruz. Burada Solana var. Bakın Solana var. Benim bu kadar Solana'm varmış. Şimdi ne yapacağız? A'yı Solana seçeceğiz. Bize verdiği kopyaladığımız o adres. Kopyaladığımız şu adres. Şöyle send from wallet deyip şu adresi buraya yapıştırıyoruz. Kaç Solana göndereceğiz? Kaç Solana göndereceğiz? Onu yazıyoruz. Minimum 0.12 Solana gönderiyormuşuz. Maksimum da bu kadar Solana gönderiyormuşuz.
Örnek diyelim bir tane Solana göndereceğiz. Şimdi bizde mevcut bakiye yok. Mevcut bakiye olmadığı için ona 0 diyecek ama önemli değil. Buraya mevcut tutarı yazıyoruz. Ne kadar Solana göndereceğimizi. Bu kadar da komisyon alıyormuş bize gönderirken. Yani bir Solana için bu kadar komisyon alıyormuş. Bu komisyonlar genelde aynıdır, değişmez. Bir Solana da gönderseniz, bir Solana da gönderseniz komisyon aynıdır, değişmez. Fon şifresi var. Zaten Gate.io borsasına üye olurken fon şifresini oluşturuyor. Yine alttaki videoda onu izleyebilirsiniz. Onu yazıyoruz. Sonra ne diyoruz? Cep telefonumuza ve e-postamıza doğrulama kodu gönder diyoruz. Doğrulama kodu gönderince ne yapıyoruz? Onayladıktan sonra buraya kodları yazıyoruz. Buraya fon şifremizi yazıyoruz. Buraya ne kadar Solana göndereceğiz onu yazıyoruz. Buraya kopyaladığımız cüzdan numarasını yazıyoruz. Sonra istek gönder deyince o gönderiyor. Ortalama olarak yarım saatle 2-3 saat arası en geç hesaplarınıza geçer Solana. Başka bir coin yollamak istiyorsanız da mantık aynı. Buradan işte hangi coin'i yollayacaksınız şöyle açıyorsunuz. Buradan hangi coin'i yollamak istiyorsanız seçiyorsunuz. Ona göre onu gönderebilirsiniz burada. Ama göndereceğiniz coin'i mutlaka ve mutlaka dediğim gibi şuradan ekleyin. Mesela örnek verelim. Biz bir tane ekleyelim. Hangisini ekleyelim mesela? Bilindik bir coin ekleyelim burada. Mesela Ethereum diyelim. Şurada Ethereum diyelim. Close dedik mesela. Şimdi Ethereum göndermek için de ne yapacağız? Bu adresi kullanacağız. Bu adresi kullanacağız. Solana göndermek için de ne yapacağız? Bu adresi kullanacağız. Yani hepsi adresleri farklı. Buradaki adresler farklı. Aynı kopya farklı adres. Mesela işte bu sefer Ethereum yapacaksak şöyle geri dönelim. Ethereum'a tıkladık. Receive dedik. Şuradan copy dedik. Bu sefer ne yapacağız? Bunu ETH'ye seçeceğiz. Ethereum seçeceğiz. Ethereum'da hangi ağ seçeceğiz ama önemli olan o. Ethereum'da hangi ağ seçeceğiz? Bak, Sollet cüzdanındaki ağ seçmemiz lazım. Ona göre de buradan Sollet. The address can you only Sol SPL token Solana, yani buradan Solana olan bir adresi göndermemiz lazım. Burada Solana yok. Solana olmadığı için bu cüzdana buradan ne yapabiliriz? Ne yapamayız? Ethereum gönderemeyiz bu cüzdana. O yüzden Solana ağını destekleyen bir yerden göndermek lazım. Ama bu cüzdanda Ethereum'a ihtiyacınız olmayacak sevgili dostlar. Burada daha çok ağırlıklı Solana'yı kullanacağız. Zaten biz Solana'yı hatırlarsanız Solana'ya benzeyen bir cüzdan daha anlatmıştık size. Hemen onu da açayım. Burada Solet'ti cüzdan ismi. Hemen o videoyu da bulayım size buradan. Şöyle yazayım.
Evet, burada Sollet cüzdan var. Burada aynı mantıkla çalışıyor. Zaten Solana cüzdanı ararsanız ya Sollet'i kullanacaksınız ya da bu Phantom'u kullanacaksınız. Bu Phantom biraz daha yeni bir cüzdan. Ama dediğim gibi projelerle desteklenirse daha yukarı dönülü bir hareket geçer. Şimdi cüzdan dediğim gibi şeyi desteklediği için, Solana ağındaki şeyleri desteklediği için burada örnek veriyorum. Ethereum ağından bir şey göndereceğiniz zaman şöyle Ethereum'u bir seçelim mesela. Bakın burada sözleşmeler var. Mesela burada Solana'nın sözleşmesi yok. O yüzden buraya bakacaksınız. Örnek diyelim bu coin'in bir Solana, bu Ethereum değil de işte Ahmet Coin'i olsun. Ahmet Coin'in burada Solana sözleşmesi varsa buradan kopyalayıp yine buradan ne yaparsınız? Buradan token listen ekleme yaparsınız. O olanlar varsa, olmayanlar varsa da yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bak burada borrowable diyor mesela. Bunun var mı öyle bir şeyi? Yok. Mesela bir inç'e bakalım. Bir inç token'a bakalım mesela. Evet. Bir inç'ten neyi gönderebilirmişiz ona bakalım hemen Solana'da. Şöyle bir açalım. Mesela bir inç'i buraya ekleyelim. Şuraya yazalım bir inç diye. Burada bakın Wrapper'ın veya Vroom'un token ekleyebilirmişiz. O yüzden diyorum ya bu gönderdiğiniz ağlara da dikkat edin. Yani olmayan ağ göndermeyin. Paranız havaya uçar, yanar. Çok da kafanız karıştırmasını istemiyorsanız sadece bırakın. Yani bu konu biraz daha bir ileri seviye. Ben sadece bunu Solana'da kullanacağım diyorsanız da sadece Solana'da kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Cüzdan daha yeni, mutlaka daha güzel şeyleri çıkacaktır. Kısaca böyle anlatmaya çalıştım. Para göndereceksiniz mesela. Bu sefer de ne yapacaksınız? Bu sefer de send diyeceksiniz. Send dediğiniz zaman buraya hangi token göndermek istiyorsanız onu seçeceksiniz. Ondan sonra şu kadarlık Solana komisyon alıyormuş. Bakın mint adresi, name ve sembolü buraya yazabilirsiniz. Hangi token'ı göndermek istiyorsanız o şekilde de buradan send'den gönderebilirsiniz sevgili dostlar. Kafanıza takılan bir şey varsa aşağıda videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi yeni bir cüzdan ama bazı tokenlar bunu istiyor. Bu cüzdanı kullanın istiyor. Bu da size bu şekilde not alsın.
Gelişmeleri dediğimiz gibi şeyin altına yazarız. Yorumun altında videonun altındaki açıklamalara gelişmeleri yazarız arkadaşlar cüzdanla ilgili. O yüzden mutlaka alttaki yorum şeyde video açıklamalarında bir göz geçirmenizde faydalıdır diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.